Herkese merhaba. Bugün sizlere Bitcoin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Ve bu yükseliş nereye kadar devam edebilir, e, sonrasında nasıl hareketler e, sergileyebilir, E, kendi stratejime göre bunu sizlerle paylaşmış olacağım. İlk etapta on yedi bin iki yüzden beridir Bitcoin aldım. yirmi bir bin iki yüz elli desteğine geldiğinde yine Bitcoin aldım ve bu bölgelerde bazı uzun vade tuttuğum altcoin'leri de yine toplama yoluna gittim. Tabii ki kademeleri, e, destek bölgesine geldikçe de arttırdım. Şu an geldiğim noktada ki birçok videomda yine vurguladığım gibi otuz sekiz bin yüz elli benim Bitcoin için kendime belirlediğim maksimum hedefti ilk etapta. Yani buraya geldiğimde kar alacaktım. E ben olumlu havanın Kasım ayı boyunca devam edeceğini düşünüyorum. E, Kasım ayında bence güzel bir yükseliş göreceğiz. Birçok altcoin daha şimdiden iki x'ler yapacaklar. Ve bu, e, bir anda kripto yatırımcısında, e, ciddi bir FOMO'ya sebep olacak. Yani tekrardan inanç aşılayacak. İnsanlar yine piyasaya para koymaya başlayacaklar. E, ve yeni yatırımcılar bu yükselişle birlikte tekrar kriptoya olan ilgisini artırmış olacak. Eski yatırımcılar da elinde avucunda ne varsa tekrardan küsmüş olanları kastediyorum, piyasaya girmiş olacak. Tam da beklenen senaryo aslında bu yönde. Ee, benim şu an için Bitcoin'de beklediğim hareket otuz dört bin yedi yüz kırk bir üzerinde olduğu sürece bir kere gitmesi muhtemel en önemli bölge otuz yedi bin ile otuz sekiz bin yüz arası. Bu bölge arasını ben kesinlikle bekliyorum. Buraya gelecek olan hareketle birlikte sonrasında buraya tabii ki önemli bir direnç olduğu için bu kısım gerçekten önemli bir direnç. Buranın kırılımını hemen yapmayacaktır. E, buradan ciddi bir, e, short biriktirme fırsatı elde edecek. Çünkü burayı direnç olarak kullanmak isteyen çok fazla ya da daha doğrusu short kovalamak isteyen çok fazla yatırımcı olduğunu düşünüyorum. Buradaki temasla beraber otuz yedi bin beş yüz, işte otuz sekiz bin temasıyla beraber, e, Bitcoin'de otuz bir bin beş yüz bölgesine doğru, otuz bir bin dört yüz, otuz bir bin beş yüz bölgesine doğru tekrardan bir, e, düşüş hareketi görebiliriz. Bakın ben bunları söylüyorum ama sadece benim, e, kendime hazırladığım senaryo. Bu senaryoların durumlarına göre, e, altcoin'lerle ilgili ilaveler yapacağım veya Bitcoin alacağım. E, bunu tekrar vurgulamak istedim. Burada otuz bir bin beş yüz bölgesindeki, e, temasla beraber yine hızlı bir şekilde kırk bir bin dokuz yüzlü bölgelere, kırk iki binlik bölgelere gelmiş olacağız.
Burası dediğim gibi kolay aşılmayacak bir bölge. Burada yine shortçuları tabii ki baskın gelecek. E, short pozisyonları açılacaktır diye düşünüyorum. E, buradaki hareketin devamlılığında ise otuz dört bin yedi yüz bölgesine, otuz dört bin sekiz yüz, otuz dört bin yedi yüz bölgesine doğru bir başka hareketi daha görmüş olacağız. E, bu bir düşüş, bir yükseliş hareketleri yatırımcıyı bence tedirgin edecektir. Yeterince yükseldi algısını e, oluşturacaktır. Hatta bu sürede buradaki oyalanma esnasında altcoin'lerin bazılarında ciddi yükselişler de göreceğiz. Sonrasında otuz dört bin yedi yüz otuz dört bin sekiz yüz bölgesinden ben o biriktirdiği shortçulara güzel bir şok yaşatacağına inanıyorum. Ve o şok da şöyle olacaktır muhtemelen. Tamamıyla benim senaryom. Tekrar altını çiziyorum. Böyle olacak diye bir şey yok. Ve buradan yine, e, hızlı bir şekilde kırk altı bin ile kırk dokuz bin destek, e, direncine doğru bir hareketi bekliyorum. Bununla beraber ara yükselişin zirvesini göreceğimizi ve bu zirvenin akabinde de, e, diğer o büyük düşüşü yaşayacağımıza inanıyorum. Kendimi buna göre hazırladım. kırk bir bin bölgesine geldiğinde normalde Bitcoin'lerimi satacaktım ben. Ama biliyorsunuz hedge diye bir özellik var. Yani hedge etmek ne demek yani? Karşı pozisyon açmak. Şu an ben long pozisyondayım değil mi? Spot aldım. Bitcoin yükseliş, yükselirse para kazanacağım. Düştüğünde ise ya karım erimiş olacak ya da para kaybetmiş olacağım. Ee, kaldıracı kullandığım tek yöntem de zaten hedge yöntemidir. Ve en fazla kullandığım da beş x'tir. beş x'ten fazlasını kullanmıyorum. Ben bu hedge, e, kaldıracını da kırk altı bin sekiz yüz ellide emir atarak bekliyor olacağım. Yani buraya geldiğinde, e, hali hazırda elde ettiğim karlarımın üçte bir ile beş x kaldıraçlı bir short iç-, işlem açacağım. Bunun için açıyorum. Elde ettiğim karı korumak için ve beklediğim bir hareket, e, olduğundan o hareketle birlikte düşüşten de para kazanmak istediğim için böyle bir yöntemi kullanıyorum. E, bu yöntemi aslında ben çok sık kullanırım. Sadece, e, yatırımcılara bunu anlatmak biraz zor. Çünkü bunun kaldıracı gerçekten risktir, kumardır. Bunun ölçüsünü Yatırımcılar bazen e, kaçırabiliyor, hırs yapabiliyor. Kaybettiği parayı kurtaracağım diye daha da dibe gidebiliyor. O yüzden kaldırıcı özendirecek herhangi bir paylaşım yapmak istemiyorum. Sadece buradaki mantığı anlayın istiyorum. Var olan karımı korumak, düşüşten de para kazanmak, düşüşten kazandığım parayı da tekrar Bitcoin'le arttırarak, alarak yani e, yine o büyük yükselişe kendimi hazırlamak. Tek yapacağım şey bu olacak. Ve burada short pozisyondan elde etmeyi umacağım hareketle birlikte ne kadar bir para kazanmayı düşünüyorum? Ee, ortalama olarak otuz bir bin bölgesine doğru yine bir hareket gelecektir diye e, varsayıyorum. yirmi altı bini de olabilir. Ancak ben otuz bir bine geldiğinde zaten short olursa tabii ki bu senaryo short pozisyonu kesinlikle kapatırım. Ve buradan elde ettiğim o yüzde otuzluk karla ki beş x kaldıraçla bunu yapmış olacağım. Dikkatinizi çekerim lütfen. Buradaki kar marjım çok daha fazla olacak. Ee, buradan da tekrar ne yapmak? Bitcoin'i tekrar toplamak ve Bitcoin e, adetini arttırmak. Şimdilik planım bu yönde. Bakalım buna ulaşabilecek miyim? Ben Kasım ayı boyunca yükseliş olacağını ve bu yükselişin arifesinde e, ara dönemde ki o yükselişin zirvesini göreceğimizi ve sonrasında yine bir e, yatırımcıları korkutma, silkeleme yoluna gidileceğini e, düşünüyorum. Kendimi de buna göre hazırladım. E, böyle bir hareketle karşılaşırsam, yani kırk altı bin bölgesindeki short pozisyonumla beraber Bitcoin'de yaklaşık yüzde kırk, yani en az yüzde kırk e, bir düşüş olacaksa, olduğunda kesinlikle ciddi oranda altcoin alacağım. Bakın ciddi oranda diyorum, yani elimdeki köşeye ayırdığım paranın belki de e, neredeyse hepsini piyasaya sürebilirim. O dönemin koşullarını da tabii yine göz önünde bulundurarak kendimi buna hazırlayacağım. Ve ben böyle bir senaryo üç aşağı beş yukarı gerçekleşeceğine inanıyorum. Ve ara zirvemizin de kırk sekiz bin dolaylarına kadar çıkabileceğini umuyorum. E, kendimi de ona göre hazırladım. E, sizler de henüz altcoin ile ilgili bir alım yapmadıysanız, ne bileyim ilave yapmayı düşünüyorsanız, yatırım tavsiyesi vermiyorum ancak kırk sekiz bin dolaylarında mutlaka ne yapmalısınız? İlave yapmalısınız. Şimdi ilave derken karlarımızı e, almalıyız ve tekrardan otuz bir bin bandına doğru bir hareketi gördüğümüzde ise asıl altcoin alımlarını işte o zaman gerçekleştirmeliyiz diye düşünüyorum. Ben öyle yapacağım için de sizlerle bunu paylaşmak istedim. Şu an için olumlu hava devam ediyor. otuz dört bin yedi yüz, e, hatta şöyle söyleyeyim ben.
Ee, otuz iki bin sekiz yüz altına inmediğimiz sürece, günlük kapanış yapmadığımız sürece gitmesi muhtemel ilk hedef otuz yedi bin beş yüz ile otuz sekiz bin aralığı. Burayı mutlaka takip etmek gerekiyor. Bu bölgeye gelirse şayet e, karda olan altcoin'lerimde ne yaparım? Pozisyonların büyük çoğunluğunu kapatırım. Buradan kırk sekiz bin hareketini beklemem. Zaten kırk sekiz binden otuz bir bine doğru veya yirmi altı bine doğru düşen bir Bitcoin'de altcoin'ler de ortalama yüzde altmış oranında düşerler. Zaten aldığım bölgelerin neredeyse hepsi aynı seviyeye gelir veya daha aşağısına gider. Asıl altcoin'ler de zaten bu dönemde toplanmalıdır. Altcoin sepeti de bu dönemde yapılmalıdır diye düşünüyorum. Şimdilik Bitcoin ile ilgili sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Bence bu seviyeleri takip etmenizde fayda var. Mutlaka alarm kurup bunlara göre hareket edebilirsiniz. Ee, herkese iyi günler dilerim.